Merhaba arkadaşlar, ben Kayhan Ayar. Bu videoda sizlerle ilk SFML uygulamamızı yapacağız. SFML uygulamalarını oluşturan temel yapılardan bahsedeceğim. Çizim yapabilmemiz için tabii SFML'e ihtiyacımız var. Aksi takdirde OpenGL veya kullandığımız işletim sisteminin çizim kütüphanesini kullanmamız gerekir. Bunlar genelde daha kompleks yapılar arkadaşlar. SFML oldukça kolay çizim yapabilen bir kütüphane. SFML'i kullanabilmeniz için öncelikle şu kütüphaneyi include etmeniz lazım. Bu içerisinde aslında bir source code yok. Sadece diğer gerekli olan bütün başlık dosyalarını ekleyen bir dosya olarak düşünebilirsiniz. Main içerisinde arkadaşlar ilk yapacağımız şey bir tane çizim penceresi oluşturacağız veya gösterim penceresi diyeceğiz. Çizimler hep bunun üstüne yapılacak arkadaşlar ve çizim işlemleri sadece bu pencere üzerinden yapılabilir. Bunu bilmemiz gerekiyor. Yani eğer ki bir çizim yapacaksak bu pencereye ihtiyacımız var. Bunu ilerleyen videolarda daha net göstereceğim. Bu nesneyi kullanırken arkadaşlar dikkat ediyorsanız ben kurucuyu direkt parametre vererek çağırdım. Eğer ki bu şekilde çağırırsanız kurucu arkadaşlar ayrıyeten pencere nesnesinin içerisinde gerekli işlemleri yapıp bir pencere oluşmasını sağlıyor. Eğer ki bu şekilde yaparsanız herhangi bir pencere nesnesi arka planda bir pencere oluşmaz. Sadece render window nesnenizi oluşturmuş olursunuz. Onun dışında başka ayar yapılmamış olur. Ben bu şekilde hem pencere nesnesi oluşturuyorum, render window nesnesi oluşturuyorum, hem de pencerenin görünmesi için gerekli olan ayarları yapıyorum. Peki nedir bu ayarlar? İlk olarak pencerenin genişliği ve yüksekliğini vereceğimiz bir nesne. Buna video mode diyoruz. O da bir nesne. İki tane parametre alıyor. Ben 600'e 600 dedim. Daha sonra da penceremizin başlığını veriyoruz arkadaşlar. Bu da bir string, yani karakter dizisi olacak. İşlem bittikten sonra pencerenizi kapatırsınız. Kapatmanıza gerek yok. İsterseniz sanırım bir problem çıkmıyor. Çünkü main bittikten sonra otomatik olarak zaten hafızadan kaldırılacak. Şimdi bu uygulamayı arkadaşlar derleyip çalıştırırsak, bakın kısa bir süreliğine pencere göründü, daha sonra kaybolup gitti. Neden? Çünkü arkadaşlar hangi programda kod yazarsanız yazın, eğer ki main fonksiyonunuz biterse programınız da biter. Biz bir pencere oluşturduk. Pencere ekranda göründü ama bakın hiçbir şey yapma şansımız olmadan main bittiği için pencerede gidecek. Bu pencere close'un problem olduğunu düşünüyorsanız hayır arkadaşlar. Main bittiği an bakın gördüğünüz gibi çıkacak, yok olacak. Yani main bittiği için uygulamamız bitecek. Dolayısıyla kullandığımız pencerede yok olacak. Peki nasıl olur da pencerenin devamlı olarak ekranda durmasını sağlayabiliriz? Eğer ki uygulamanızın devamlı olarak çalışmasını istiyor ve sonlanmasını istemiyorsanız arkadaşlar bunu bir sonsuz döngüyle yapabilirsiniz. Veya en azından sizin bir koşulunuza bağlı olarak devamlı dönen bir döngüyle bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Aynı işlemi burada da yapacağız arkadaşlar. Penceremizin kapanmasını istemiyoruz. O yüzden Devamlı dönecek bir döngü yapacağız. Peki döngümüz ne zaman bitecek? Penceremiz kapalı olduğu zaman arkadaşlar. Pencereye diyeceğim ki açık mısın? Eğer açık true gelirse döngünün içerisine girecek. Eğer ki false gelirse ne olacak? Döngü bitecek ve uygulamamız da sonlanacak. Bakın <laughs> tabii şu an olmadı. Neden? Çünkü şu an arkadaşlar derlenen proje bu değil. Bakın şurada görmüş olduğunuz proje değil. Şu aktif. Ne yazık ki buradaki siyah rengi alınca aktif olduğu görülmüyor ama dikkat ediyorsunuz biraz daha koyu rengi var. Bu projeyi aktif etmek için arkadaşlar üzerine sağ tıklayacağım ve Set as Startup Project diyeceğim. Bakın şu an bu koyu. Çalıştırıyorum. Yine sanırım şeyini boş bırakmışım. Ve dikkat ediyorsanız bir nevi kilitlendi. Evet, sürekli ekranda ama hiçbir şey yapamıyoruz. Ve kapatma butonuna da basamıyoruz. Çünkü herhangi bir olay kontrolü yapmadık pencereyle ilgili. Yani kapatmaya karşılık bir eylem gerçekleştirmedik. Ve konsol üzerinden kapatmak da arkadaşlar genelde sıkıntılı bir iş. Bunu pek tavsiye etmem. Pencerenizden kapatmanız gerekir. Peki ne yapacağız şimdi? Nasıl olacak da ben o close butonuna bastığım zaman penceremiz kapatılacak? Öncelikle bir hata alıyoruz arkadaşlar. Aslında bir uyarı gibi bir şey bu. Yine bu sona koyacağım slash'ı koymamışım sanırım. Output directory'nin sonuna bir slash koymamı istiyor Visual Studio. OK dedim. Artık o sorun yok. Şimdi nasıl olacak da ben pencere kapatıldığında, kapat butonuna basıldığında daha doğrusu pencerenin kapatılmasını sağlayacağım. Şimdi arkadaşlar pencere uygulamalarında işletim sistemi sizin pencerenizde gerçekleşen olaylara karşılık bazı mesajlar yolluyor. Diyor ki işte senin pencerende şu olay gerçekleşti. Butona dokunma, tuşa dokunma vesaire. Hangi olaylar gerçekleşiyorsa bunu ilgili pencereye yolluyor. Bir şekilde bizim bu pencere ile ilgili gelen olayları yakalayıp onlara göre karşılık vermemiz gerekiyor. SFML de bize bunun için bir fonksiyon vermiş arkadaşlar. Pencereye poll event dersek o bize sıradaki olayları tek tek getiriyor. Yalnız birden fazla olay olabilir. O yüzden onu da while içerisine almamız lazım. Poll event de arkadaşlar parametre olarak bir referans alıyor event türünde. Bakın SF diyorum. Event. SF namespace'imiz arkadaşlar, bakın using namespace SF dersem bunu kullanmama gerek kalmaz ama ben genelde SF'i direkt kullanıyorum. Olay diyelim. Bakın parametre olarak poll event'e vereceğim. Ve açacağım arkadaşlar. Bakın poll event dikkat ediyorsanız parametreyi referans olarak alıyor ve önünde herhangi bir const yok arkadaşlar. Gelelim içerisine. Bakın görüyorsunuz herhangi bir const yok. Bu ne demek? Const görmediğiniz zaman bu aslında şunu söylüyor. Hey, ben bu parametreyi değiştireceğim, ona göre hareket et. Zaten burada okursanız arkadaşlar Detayını anlarsınız. Yani fonksiyon okuduğu olay bilgilerini parametre olarak, argüman olarak verdiğimiz değişkenin içerisine atacak. Olayın içerisine. Birden fazla olay olabileceği için ben poll event'i birden fazla çağıracağım. Eğer ki poll event false dönerse demek ki olay kalmamış. O zaman while döngüsü de bitecek. İçeride arkadaşlar olayın ne olduğunu kontrol etmeye çalışıyorum. Bunun için de bir karşılaştırma yapacağım. SF event close olayı. Bu pencerenin kapatılması olayı arkadaşlar. Eğer ki birisi gelip, pardon, buradan event type'tı sanırım. Type mıydı? Evet. Event type. Eğer ki olayın türü pencerenin kapatma butonuna basılmaysa ben bu noktada diyeceğim ki arkadaşım pencereyi kapat. <laughs> Normal Türkçe yazıyordum. Programı çalıştırdığımda arkadaşlar bakın şimdi geleceğim. Kapat diyorum. Gördüğünüz gibi kapatma işlemi çalıştı. Önceki örneğimizde kapatmıyordu hatırlarsınız. Başka işlemler de yapabilirsiniz. Mesela klavyeye basıldı mı, mouse'a basıldı mı bunları göstereceğim. Ama şimdilik bu kadar olay yeterli arkadaşlar. Olaydan sonra da asıl önemli olan penceremize çizim nasıl yapacağız onu göstereceğim şimdi. Çizime geçmeden önce arkadaşlar sizlere ufak bir bilgi vermek istiyorum. Bugün film izlediğiniz zaman veya herhangi bir çizgi film izlediğiniz zaman çerçeve dediğimiz resimler devamlı olarak arkadaşlar önünüze getiriliyor. Burada bir örnek vermek istiyorum. Wikipedia'dan buldum bunu. Şimdi dikkat ediyorsanız sağ tarafta bir animasyonumuz var. Bu animasyonu nasıl elde ediyoruz derseniz bakın aslında yapılan işlem şu. Size öncelikle ilk resim gösteriliyor. Daha sonra hemen bu resim gösteriliyor. Daha sonra bu, daha sonra bu, daha sonra bu, daha sonra bu derken siz bir anda bu animasyonu birleştirilmiş sanki devam eden bir animasyonmuş gibi algılıyorsunuz. Bunu sağlayabilmesi için mesela saniyede 10 tane frame gösteriyormuş. Dikkat ediyorsanız biraz kopuk gibi geliyor. Neden? Çünkü biz çok daha fazla görüntüyü alma kapasitesine sahibiz gözlerimiz. Eğer ki çerçeve hızını arttırırsak bu sefer ne oluyor? Daha hızlı hareket etmiş gibi görüyoruz. Aslında arka planda yapılan iş tümüyle her resmin bir bir gösterilmesinden ibaret. Oyun programlama da bundan ibaret arkadaşlar. Biz bir çizim yaptıktan sonra sadece bir anlık görüntüyü çizeceğiz ekrana. Bir sonraki çizimde de sahnemizin yeni versiyonunu çizeceğiz. Devamlı olarak sahnemizin yeni versiyonlarını çize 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 oyun dünyamızı böyle canlı bir hale getireceğiz. Bunu program yazdıkça daha iyi oturacağını düşünüyorum ama temel mantığımız bu. Bizim öncelikle yapmamız gereken şey şeklimizi çizeceğiz. Tabii arka planı temizleyeceğiz. Gerekli çizimleri yapacağız. Daha sonra çizimlerimiz bittikten sonra elde ettiğimiz görüntüyü ekrana çıkartacağız, kullanıcılar görsün diye.
Kod içerisinde resim oluşturma işlemleri arkadaşlar, yani bir tane resim oluşturmak için gerekli olan işlemler bakın while döngüsü içerisinde olacak. Ben öncelikle olayları okuyacağım. Olaylar bittikten sonra ona gerekli olan tepkileri vereceğim. Ardından çizim yapacağım arkadaşlar. Burada sadece bir tane resim çizdireceğiz arkadaşlar. Sadece bir frame. Şimdi öncelikle tabii daha önceki frame'lerden, resimlerden kalan renkleri vesaireyi benim silmem gerekiyor. Bunun için önce pencereye diyeceğim ki clear. Yani arka planı temizle. Tertemiz bir yüzey üzerine çizim yapmak istiyorum. Daha sonra çizim için gerekli olan işlemleri yapacağız ki şu an hiçbir şey yok. Şöyle diyelim. Çizimler bittikten sonra ben gerekli her şeyi çizdikten sonra arkadaşlar bunu ekrana göndermem lazım. Yani bir resim elde ediyorsunuz, o resmin gösterilmesi lazım. Onun için de pencere display diyeceğiz. Gerekli çizim işlemlerini arkadaşlar şu aralıkta yapacağız. Bu çok önemli. Bakın bütün çizim işlemlerinizin şu aralıkta yapılması gerekecek. Başka yerde yapamazsınız. Ve while döngüsü her tur attığında bir tane frame elde edeceğiz. Bir tane resim yani. Şimdi de arkadaşlar basit bir şekil çizdireceğim. Şekil içinde daire alalım. Circle shape diyeceğim. Daire diyelim. Eğer ki kurucusunu kullanırsınız arkadaşlar direkt 100 diyelim veya 300 diyelim. Bu yarıçap oluyor. Onu söyleyeyim. Ardından arkadaşlar herhangi bir renk atamadan direkt bakın şu kısımda çizdirebilirsiniz. Pencere dersiniz. Draw ve daire. Şimdi çalıştırırsam gördüğünüz gibi daire tam merkeze geldi. Burada bilmeniz gereken bazı şeyler var. Dairenin merkez noktası olarak arkadaşlar şurayı gösteriyor veya çizime başlama noktası olarak da düşünebilirsiniz. Yani 0'a 0. Buradan çizmeye başladığı için bakın 300 birim yarıçapı toplam 600 birim ve 600 birim aşağıya gitti. Herhangi bir renk atamadığım zaman bakın beyaz renk alıyor. Bu da önemli. Başka ne söyleyebilirim bununla alakalı? Şu an dikkat ediyorsanız sanki bir animasyon yok. Sanki bir tane resim çiziliyormuş gibi. Evet, bir tane resim çiziliyor ama o resim inanılmaz sayıda ekranda gösteriliyor. Biz görmüyoruz, fark etmiyoruz çünkü aynı resim gösteriliyor. Halbuki resim sürekli olarak çiziliyor arkadaşlar. Bunu bilmemiz gerekiyor. Eğer resmin şeklin rengini değiştirmek isterseniz daire set fill color diyebilirsiniz. Buradan da renk verebilirsiniz. Ben hazır renklerden kullanacağım arkadaşlar. SF color. Buradan da red diyeceğim mesela. Kırmızı olacak. Gördüğünüz gibi. İsterseniz çizgilerini de değiştirebilirsiniz. Şu an hiçbir çizgi yok çünkü herhangi bir çizgi kalınlığı belirtilmemiş. Set outline thickness derseniz buradan belirtebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakalım default bir rengi var mı thickness'ın? Mesela varmış, beyazmış. Gördüğünüz gibi çizdi.
Mesela rengini değiştirmek isterseniz set outline color var, görüyorsunuz. Mesela buna 30, color'a 30 diyeceğim. Yellow diyebiliriz mesela. Gördüğünüz gibi. Mesela boyutunu küçültelim. 150 yapalım. Pozisyonu değiştirmek istediğimizi düşünelim. Daire set position diyoruz. Position da bizden vektör türünden bir yapı istiyor arkadaşlar. Vektör 2F türünden. Buraya da geleceğim kurucusuna mesela 100'e 100 diyelim. Ne olacak? Vektörümüz, pardon dairemiz gördüğünüz gibi artık 0'a 0'da değil 100'e 100'de. Burada dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlar, Circle Shape dediğimiz sınıf, bakın dikkat ediyorsanız Public Shape'den kalıtım alıyor. Onun da içerisine giderseniz o da Drawable'dan kalıtım alıyor arkadaşlar ve Transformable'dan, yani döndürme vesaire de yapabiliyorsunuz. Birden fazla kalıtım almış. Ama drawable olması çok önemli. Neden? Çünkü çizim yapabilmek istiyorsanız çizim yapmak istediğiniz şeyin drawable'dan kalıtım alması gerekiyor. Çünkü pencere draw, bakın dikkat ediyorsanız fonksiyon olarak, parametre olarak birden fazla parametre alabiliyor. Dikkat ediyorsanız drawable parametre olarak alıyor. Başka tür parametreler de verebilirsiniz. Eğer ki OpenGL vesaire kullanmak istiyorsanız onunla ilgili de verebilirsiniz ama biz <laughs> genelde iki boyutlu ile kalacağız. O yüzden sadece drawable'dan kalıtım alan nesneler draw ile çizdirilebiliyor. Daire ile ilgili arkadaşlar size bir problemi göstermek istiyorum. Belki önceden görmüş, yakalamış olabilirsiniz. Dikkat ediyorsanız dairemizin köşeleriyle ilgili bir problem var. Çok net bir şekilde görülüyor kırılma noktaları. Neden böyle oluyor derseniz daireyi çizerken arkadaşlar noktalar kullanılıyor ve noktaların arası birleştirilerek daire oluşturuyor. Şimdi eğer ki nokta sayınız çok olmazsa dairenin görüntüsü de pek güzel olmaz. Yani normalde bilgisayarın direkt bir daire, mükemmel bir daire çizme şansı yok. Normal doğrular veya üçgenler kullanılarak çiziliyor. Bunun için de noktaya ihtiyacınız var. Şimdi eğer ki ben nokta sayısını belirtmek istiyorsam bakın burada virgül koyarak belirtebilirim. Mesela nokta sayısını 36 diyelim. Bakalım ne olacak? Bakın aynı sonuca eriştim. Demek ki 36 kullanıyormuş bu adam. 36 demeyelim. Mesela 360 diyelim. Çok büyütelim. Gördüğünüz gibi artık çok daha keskin, çok daha pürüzsüz gidiyor. Neden? Çünkü 360 tane kullandım. Ama 360 çok büyük bir rakam. Gereksiz sayıda üçgen kullanıyor olabilirim. Mesela 180 diyelim. Aradaki farkı görebileceğiz mi?
Yani çok da görünmüyor. Bu size bağlı arkadaşlar. Eğer ki beğenmiyorsanız dairenizi, daha güzel pürüzsüz bir daire istiyorsanız nokta sayısını arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Ama enteresan bir şey göstereceğim size. Eğer ki nokta sayısını aşırı azaltırsanız, mesela 3 yaparsanız bakın ne çıkıyor ortaya. Bakın bu sefer üçgen çıkıyor ortaya. 3 tane noktanız var. Eğer ki 4 yaparsanız bakın bu sefer dörtgen çıkacak. Devam edelim. Mesela 8 yapalım. Gördüğünüz gibi bu sefer de sekizgen mi oluyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, sekizgen oluyor. 12 yaptığımız zaman 12gen oluyor. Aslında biz daire çizerken yani çokgen yapıyoruz. Çokgenlerin sayısını yükselttiğimiz zaman köşe sayısını bir daireye benzemeye başlıyorlar. Yoksa aslında tam bir daire çizmiyoruz. Yani daire şeklini kullanarak başka şekiller elde etme şansımız da var. Üçgen gibi, altıgen, sekizgen gibi. Başka arkadaşlar bir de dörtgenimiz var. Rectangle shape diyerek oluşturabiliriz. Dörtgen diyelim. Tabi kurucusu iki parametre alacak. Mesela 50'ye 50 diyelim. 50'ye 100 diyelim hatta. Pozisyonu da belirtelim. Sanırım vektör türünde alıyor. Önceki versiyonda böyle değildi arkadaşlar. Bir sene önce böyle değildi. Artık yeni versiyonlarda direkt mecbur vektör nesnesi vermeniz gerekiyor. Yoksa kabul etmiyor. Şimdi dörtgen pozisyon olarak ne diyelim? Set position diyelim. Yine vektör 2f ne diyelim mesela 200'e 200 olsun, evet. Bakın oluşturmanız yeterli değil. Eğer ki çalıştırırsam kesinlikle çizilmeyecek. Bizim onu ne yapmamız gerekiyor? Çizim aralığında çizime yollamamız lazım. Şimdi çalıştırırsam gördüğünüz gibi dörtgenimiz çıktı. Yine iyi bir nokta seçmedik ama en azından üstünde görünüyor. Bir de dairemiz var arkadaşlar. Dörtgen dışında arkadaşlar bakın convex shape deyip noktalarınızı vererek convex bir şekil oluşturma şansınız da var. Bir poligon tarzında bir yapı oluşturma şansınız da var. Çok da önemli değil bizim için. Bakın kullanımı çok fantastik değil. Bir tane nesne oluşturuyorsunuz. Kaç tane koordinat alacağını söylüyorsunuz. Kaç tane nokta. Sonra noktaları veriyorsunuz ve şekliniz oluşuyor arkadaşlar. Ama şeklinizi yine çizdirmeniz <laughs> lazım tabii, yoksa yine bir şey olmaz. Evet. Bunun dışında ekleyeceğim bir şey yok en azından bu video için. Temel penceremizi oluşturduk. Basit bir olay yakaladık. Ardından temel birkaç şekil çizdik arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar yeterli sanırım. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.